Hazreti Ayşe radıyallahu anha hiçbir davranış biçimi, hiçbir ahlak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yalan kadar kötü gelmiyordu dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi mülahaza eden, onu yaklaşımlarını uzaktan uzağa iyi bilen, huyunu, değerlerini iyi analiz etmiş olan Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın onun hakkında söylediği bir genel ifade. Hiçbir şey Resulullah'a yalan kadar nahoş gelmiyordu. Dolayısıyla onun yalan konusunda bir hassasiyeti, yalan konusunda bir dikkati, bir özeni vardı. Salat ve selam üzerine olsun. Hatta o kadar ki Rabi'a bin Amir, yanılmıyorsam, annesinin kendisini çağırdığını, İbn-i Mace'de geçen bir rivayet, bir şey vermek bahanesiyle çağırdığını, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin göz ucuyla takip edip annesinin kendisine bir şey vermediğini görünce bunu doğru bulmadığını, bu yaptığının kendisi hakkında bir yalan olarak yazılacağına dair لَتُكْتَبُ عَلَيْكِ كَذِبَةً كِذْبَةً, bu senin hakkında bir yalan olarak kayda geçer diye uyardığını hatırlattı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yalan konusunda bir çocukla alakalı bir davranışta bile hafife alacağımız, umursamayacağımız, belki küçük bulacağımız bir veya çoğu zaman da belki yaptığımız hususta bile gösterdiği yaklaşım yalan konusundaki itina ve özenini bize yansıtmakta. Dolayısıyla Allah'ın Resulü daha çocukluk zamanlarından itibaren yalan konuşmayan, emin bir kimse olarak bilindi. Kendisi Kayser'e mektup yazdığında imparator yakın civarda bulunan Arapları, Araplardan kim varsa tüccar olarak gelmiş, getirilmesini emrettiğinde aralarında Ebu Süfyan'ın da bulunduğu bir kısım Kureyşliler Kayser'in huzuruna çıkarıldılar. Sorduğu sorulardan bir tanesi de kendisini nasıl bilirdiniz dediğinde Ebu Süfyan onun doğrulukla bilindiğini, yalan konuşan biri olmadığını, vaktiyle kendisini emin olarak, doğru biri olarak bildiklerini söyleyince Kayser şöyle dedi: yani bir kimse insanlara doğru konuşup sonra kalkıp Allah'a yalan konuşması beklediğim bir şey değil.
İnsanlara konuşmakta bile yalana tevessül etmemiş birinin Allah'a yalan söylemeyeceğini söyledi. Kayser böyle değerlendirdi. Dolayısıyla doğruluk Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de müşriklerce onlar tarafından dahi bilinen bir karakteriydi, bir kişiliğiydi, ahlakıydı. Sadece Resulullah'a özgü değil, diğer peygamberlerde de görüyoruz. Doğruluk. Hazreti Peygamber'de gördüğümüz tarafıyla daha dikkat çekici, çünkü kendisine vahiy gelmezden evvelki zamanına dair bir bilgi olarak biliyoruz bunu. Doğruluk ile müşrikler tarafından bilinir bir haldeydi. Dolayısıyla onun şöyle demesine kadar anlamlıdır. İnne sıdka leyehdi ilel birri. Doğruluk kişiyi iyiliğe sevk eder. Ve innel birra leyehdi ilel cenneti. Ve iyilik de, iyilik sahibi olmak da kişiyi bir sahibi olmak cennete sevk eder. Dolayısıyla bu baktığımız aşamalı geçişte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vaktiyle doğru bir kimse olarak olması, bilinmesi, doğruluk üzere yaşamış olması Allah azze ve celle katında onu nedenli yüce bir mertebeye kavuşturmuş. Çünkü devamında Resulullah dedi ki وَاِنَّ الرَّجُلَ لَيَصْدُقُ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللّٰهِ صَدُوقًا. Bir kimse doğru konuşa konuşa Allah'ın katında saduk olarak veya sıddika veya sıddık olarak, doğru kimse olarak yazılır. Allah azze ve celle katında doğru kimse olarak yazılmak kişinin kazanabileceği, davranışıyla elde edebileceği en önemli sonuçlardan bir tanesi. Dolayısıyla doğruluk kişide iyiliğe, iyi karaktere yol açar. Aynı hadisin devamında ve innel kezibe, yalana gelince fe innel kezibe yehdi ilel fucur, yalan fucura yani azgınlığa, haddi aşmaya kişiyi sevk eder, kötü kişi olmaya yol açar. Fucur ise leyehdi ilen nar, o da bu azgınlık ve kötü ahlak, kötü davranış, kötülük kişiyi cehenneme taşır. وَاِنَّ الرَّجُلَ لَيَكْذِبُ, kişi yalan söyleye söyleye sonunda hatta yuktebe indallahi kezzâbâ, Allah'ın katında yalancı olarak yazılır, yani böyle bilinir. Bu iki Temel davranış biçimi kişinin akıbetine, yani sonuca ve o dediğimiz sonuç da sonsuz sonuç, sonsuz geleceği ne doğrudan etki eden çok temel bir yaklaşım. Dolayısıyla insanın kendi içinde en derinde kendisiyle baş başayken oluşturduğu bir şey, yalan ve yalancılık.